Bir görüşünüzü alabilir
Dün yapılan görüşme bizim demokrasi kültürümüz ve o kültürün gelişmesi, derinleşmesi açısından çok önemliydi. Türkiye bir devlet krizi yaşadı. Bir darbe girişimi söz konusu oldu ve dolayısıyla darbeye karşı hepimizin ortak tavır takınması, özellikle halkın bu konuda bütün duyarlılığını sokaklara çıkarak göstermesi çok önemliydi. Yapılan görüşmede hem muhalefet partilerine bilgi verildi. Aynı zamanda biz kendi düşüncelerimizi ifade ettik. Anayasa konusunda yargıyla ilgili şikayetler bütün siyasi partilere gidiyordu, bize de geliyordu ve yargıyla ilgili düzenlemelerin yargının bağımsızlığına ve tarafsızlığına gölge düşürdüğünü, bunun değişmesi gerektiği bize ifade edildi. Bunu dün toplantıda yine ifade ettik ve bir görüş birliği sağlandı. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı konusunda anayasada yapılacak bir değişikliğe katkı vereceğiz. Umarım önümüzdeki günlerde siyasi partiler bir araya gelirler ve bu sorunu hep birlikte çözmüş oluruz.
Efendim, Türkiye bir de Fethullah Gülen'in iadesini istiyor. Amerika'dan da delil talep edildiği yönünde bilgiler var. Siz bu süreçle ilgili neler söylersiniz?
Bakanlar gidecek Amerika'ya Fethullah Gülen.
Fethullah Gülen'in kesinlikle Türkiye'ye iade edilmesi lazım. Bu kadar büyük olayların sorumlusu olarak görülüyorsa ve Fethullah Gülen ben aklanmak istiyorum diyorsa gelip Türkiye'de bağımsız mahkemelerde yargılanmalıdır. Bu konuda iade talebinde bulunulması, bakanların oraya gitmesi bizim açımızdan son derece olumlu ve Fethullah Gülen'in Türkiye'ye teslim edilmesi gerekiyor. Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun.